E, Mersin'le oynayacağız. E, iyi bir hazırlık evresi geçirdik bu hafta. E, ve e, Mersin'den e, iki puan alarak e, dönmek istiyoruz. E, ve e, bu devrede e, son oynanacak olan maçı da iki puan alarak sekiz puana tamamlayıp e, bir e, altı yedinci sırada bulunuyoruz. Bir üst seriye çıkmak istiyoruz. E, bu devrede yaklaşık üç dört maç kaybettik. Bunu kaybetmemizin en büyük nedenlerinden bir tanesi iki tane sakat oyuncumuzu ve asıl, asıl oyuncularımızın sakatı. Bir tanesi sol kanat İrem İnce. Ee, diğer taraftan e, dışarıdan transfer ettiğimiz Ümran e, sporcumuz. Ümran sezonu kapattı ve bizimle artık devam edemeyecek. E, İrem Can da e, ikinci devre bizimle Allah nasip ederse devam edecek ve ikinci devreye de çok iyi hazırlanmak istiyoruz. E, bu devrede çok iyi giderken bir anda e, sporun cilvesi bu işte. E, iki tane sporcumuzun sakatlanması ard arda gelen yenilgilere e, neden oldu. Bu da e, bir türlü toparlanamadık. Aslında alamayacağımız maçlar mı değildi. E, biz e, bu e, sezon e, ilk beşin içinde ve playoff oynamak istiyoruz. Ki takım kadromuz da buna e, uygun bir e, takım yapabileceğimiz bir güce sahiptik. Maalesef e, e, sakatlar bizi e, bu duruma, yani maçlarımızı kaybetmemize vesile oldu. E, bunlarla ilgili takviye olacak mı? Evet, tabii ki yönetimle görüşüyorum. Yönetim bu konuda büyük bir çalışma sergiliyor ve e, iki sporcu daha e, takviye yapılması için görüşmeleri yaptık. İnşallah en kısa zamanda iki sporcu, ilk etapta iki sporcu, daha sonraki e, aşamada da yine bir sporcu daha, yani üç takviye ile ikinci devreye girmek istiyoruz. E, biz kadro olarak çok iyi bir kadrodayız. E, ancak e, e, genç bir kadro olduğu için e, bench'ten aldığım sporcuları zaman zaman yetersiz gelebiliyor. O nedenle e, bunu da bench'i tamamlamak, tamamlamak ama adına e, üç sporcu, sağlam üç sporcuyla gelirse biz bu sezonu e, beşinci sırada tamamlayıp, en az beşinci sırada tamamlayıp e, playoff oynamak istiyoruz ve e, tabii ki hedefimiz Süper Lig inşallah.
Bu hafta Mersin'le oynayacağız. E, iki puan alıp geri dönmeyi düşünüyoruz. Çok iyi hazırlandık. Tabii sakatlarımız var ama buna rağmen yine mücadelemizi yapacağız. İki puanı da alacağız.